Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından Sezai Karakoç anısına düzenlenen kitap fuarında edebiyat dünyasının önemli isimleri sevenleriyle buluşuyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tuncel Altınköprü. Ben bir psikologum. Psikolojiyle ilgili kitaplarım var. Yani e, şahsiyet analizi, çocuk psikolojisi, genç kız psikolojisi, genç erkek psikolojisi, psikoloji alanında testler. Pek çok kitabım var. Çocuk psikolojisinin dışında anlatmaya çalıştığım bazı şeyler vardı. Çocuklarda karakter gelişimi. Psikoloji kitaplarıyla bunu belirli bir ölçüde yapamadığımı anladım. O zaman dedim ki çocuklara yönelmeliyim. Çünkü çocuklara okuttuğumuz kitaplarda büyük sorunlar vardı. Kimse çocuklarının hırsız olmasını istemez. Katil olmasını istemez. Tembel, uyuşuk, hep başkalarına bağımlı, pısırık, korkak olmasını istemez. Ama böyle kahramanlar biz çocuklara sunduk.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yaşım yetmiş beş. Baktığınız zaman e, herhalde bir elli senedir ben bu işi yapıyorum. elli elli beş senedir. yirmi yaşında ilk kitabımı yazdım. Dolayısıyla e, eski bir yazarım. Ama de, amaçlar önemli bana kalırsa. Kitap yazmak ne kadar erken yazmak önemli değil. Bu konuyu gördükten sonra masal kitaplarıyla başladım. Çocuklara doğru masallar vermeye çalıştım. Çevre masalları, masal bulutu. Burada sayı, masallarla karakter gelişimi sağlamaya çalıştım. Sonra aynı problemleri romanlarda da görmeye başladım. Romanlarda ne vardı? Kenan İmirzalıoğlu'nun filmini çevirdiği Cingöz Recai. Cingöz Recai ne rol model olarak? Hırsız. Bir konuşmada bir delikanlı okulda bana Cingöz Recai gibi bir roman yazar mısınız diye sordu. Niçin böyle bir roman yazmamı istiyorsun diye sorduğumda e bir de bir defa dedi zengin, ünlü, emrinde uşaklar, hizmetçiler, tabii isterim dedi. Peki dedim, Cingöz Recai bunları neyle elde etmiş? E tabii soygun yaparak, hırsızlık yaparak dedi. E sen hırsız mı olmak istiyorsun dediğimde birdenbire irkildi. Yo hayır dedi. Şimdi gördüğümüz gibi bu örneklerde Masallar ve romanlar, hatta filmler, Sihirli Fasulyeler gibi filmler, çocukların bilinçaltlarına yanlış mesajlar veriyor. Size de sorayım, evde kararları kim veriyor diye. Çocuklar annem babam diyorlar. Okulda kararları kim verir diye soruyorum. Öğretmen müdür bey diyorlar. O zaman soruyorum, evde karar, hayatta siz ne zaman karar vereceksiniz? Bilmem diyor, büyüyünce. Peki karar vermek o kadar kolay mı? İki tekerlekli bisiklete binmek için önce üç tekerlekli bisikletle başlıyorsunuz. Sonra o zaman ne yapmamız lazımdı bizim? Bizim gençlere doğru karar vermeyi öğretmemiz lazımdı. Her başarının temelinde muhakkak cesaret vardır.
Peki e, sevenlerinizle buluşmak nasıl burada? Nasıl bir his uyandırıyor sizde?
Vallahi bana soruyorlar zaten yazarlık nasıl, geçenlerde bir okuldaydım. Bütün çocuklar ayağa fırladılar. Hepsi alkış. Ben sahneye çıktım konuşmak için, alkışlar durmuyor. Yazarlık nasıl bir duygu diye sorduklarında onu söyledim. Siz dedim kendinizi benim yerime koyun. O kapıdan girdiğinizi varsayın. O alkışlardan karşıladığınızı varsayın. Kendinizi nasıl hissedersiniz? İşte ben öyle hissettim kendimi. İnsan güzel bir şey yaptığı zaman onun karşılığını buluyor. Onu çok buraya gelen çocuklar beni mutlu ediyorlar.
Sizi tanıyabilir miyiz ilk önce?
Merhabalar, ben Osman Keçeli. Yeni İnsan Yayın Evi'nde kitap editörlüğü yapıyorum. Burada ekoloji, alternatif eğitim, tarih, edebiyat ve tabii çocuk kitaplarımızla Kayseri Kitap Fuarı'na katılım sağladık.
Peki memnun musunuz? Fuar nasıl gidiyor?
Fuar gayet güzel gidiyor çünkü e, özellikle pandemi döneminde okurlarla yüz yüze gelemiyorduk. Okurlarla bir organik bağ kurma bakımından fuar bizim için oldukça verimli geçiyor. Fakat tabii e, etiket fiyatlarının artmış olması, son zamanlardaki kağıt pahalılığından dolayı, kur farkından dolayı e, etiket fiyatlarımızın artmış olması e, Kayserili okurlar tarafından hoş karşılanmıyor.
Peki beklentinizi karşılıyor mu fuar?
Beklentimizi okurlarla sohbet etmek olarak gayet karşılıyor. E, ama gönül isterdi ki daha çok okura kitaplarımızı verebilelim, daha çok çocuklar bizim kitaplarımızı okusun. Yani ortalama diyebilirim.
Bu yıl ilgi talep nasıl?
İlgi yoğun, evet. Kayserili okurlar gerçekten e, belki pandemide de uzun süredir bu tarz etkinliklerin olmadığı için e, yoğun katılım gösteriyorlar. Özellikle okullar, özellikle çocuklar e, fuara yoğun ilgi gösteriyor.
Fiyatlar peki memnunlar mı fiyatlar?
Fiyatlardan memnun değiller. E, veliler de, özellikle öğrenciler ceplerinde harçlıklarla gelip burada bir iki kitap almak istiyorlar belki ama e, sürekli artan, sürekli zamlanan kitap fiyatları maalesef onların e, hoşnutsuzluğuna sebep oluyor. Veli için alıyorlar. Yani genel olarak ilgi çocuk kitaplarına diyebilirim.
Kitap fuarı nasıl gidiyor? Memnun musunuz?
Kitap fuarı sakin gidiyor. Ee, çok memnun olduğumuzu söyleyemeyiz.
Çünkü e, insanların alım gücü biraz düştü. Biraz değil, bayağı düştü ve insanlar kitap alırken artık daha fazla düşünüyor. İnsanlar kültür tüketimini biraz daha e, arka plana itti.
O zaman ilgi talep az mı?
İlgi, talep var ama alım yok. Yani insanlar geziyor fuarı, dolanıyor ama bir şey almıyor aslında.
Peki fuar beklentinizi karşılıyor mu?
Hayır, karşılamıyor.
Neden?
Çünkü e, maliyetler yükseliyor. Maliyetler yükseldiği için e, aslında birçok yayıncı zarar ediyor.
Peki hangi kesim daha çok kitap alışverişi yapıyor?
Okul hazırlık grupları daha çok kitap alışverişi yapıyor.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben burada Puslu Yayıncılık adına duruyorum. Puslu Yayıncılığın yayınlarını insanlarla buluşturuyorum.
Peki e, fuar nasıl, nasıl gidiyor? Memnun musunuz?
Ya şey olarak, sayısal olarak, insanların katılımı olarak güzel. Ama insanların alım gücü zannedersem zayıf olduğu için, yetersiz olduğu için alımda biraz insanların onu da doğal karşılıyoruz.
Beklentinizi karşılıyor mu fuar?
Şu ana kadar hayır.
Peki hangi kesim daha çok alışveriş yapıyor, kitap alışverişi?
Gençler daha ağırlıkta beş liraya kitap satıyoruz, gevrek iki buçuk lira. Onun için ama
Fiyatlar uygun ama.
kitaba dokunmaları bile, onunla buluşmaları bile bizi mutlu ediyor. Çünkü biz şeye inanıyoruz. Gençler kitapla buluştuğu sürece, dokunduğu sürece dokunmak sevmekmiş. Bu ülkenin yeni şarkılarını da onlar yapacak.
Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Kitap fuarı e, genel olarak dört yıldır düzenleniyor yanlış bilmiyorsam. E, yine bu yılda gayet güzeldi.
Peki fiyatlardan memnun musunuz?
Fiyatlar dolar kurunun artışından dolayı birazcık yüksekti fakat e, yine de e, kitap severler için normaldi.
Ne tür kitaplar seviyorsunuz?
Ben psikoloji romanlarını çok seviyorum. E, Franz Kafka, e, Stefan Zweig gibi kitaplar okumayı çok seviyorum bu yazarları. Böyle.
Kaça gidiyorsun?
on birinci sınıfım.
Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Kitap fuarını güzel buldum. Ortam da güzel. Biz kitap fuarının e, ilerleyen günlerine geldiğimiz için biraz daha sakin. Böyle olması daha iyi. Son günlerini tercih etmelerini öneririm.
Peki kitap fiyatlarından memnun musunuz?
Kitap fiyatları geçen seneye göre biraz artmış ama kurdan dolayı zaten kağıt fiyatlarına gelen zamdan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Gelen yazarlardan ve memnun kaldınız mı?
Gelen yazarlardan aslında biz İlber Ortaylı'ya gelecektik. O da bu sene gelmedi. O yüzden çok gelen yazarları tanımıyorum.
Ne tür kitaplar okumayı seviyorsun?
Tarih kitapları seviyorum.
Kaça gidiyorsun?
on bir.